Evet sevgili dostlar, bu sabah da yürüyüşe çıkayım dedim. Aklıma şöyle bir fikir geldi. Bu sigara izmaritlerine mücadele vakfı kuracağım. Ya da sokaklara bir ayrıcalık, farkındalık yaratmak için bu videoyu çekiyorum. Evet, yine biz çok medeni insanlarız ya, medeni yolunda ilerliyoruz. Burası da ayrı bir sokak. Görüyorsunuz. Her şey yerde. Paketler, sigaralar. Size bir şey söyleyeyim mi? Medeniyet buysa bu medeniyet değil. Bak görüyorsunuz. Evet, yine ayrıca gördüğünüz üzere bu çöple mücadele. Yine sigara izmariti. Yine çöple mücadele. Niçin de? Şimdi çöple ve çöp bidonuyla arasındaki mesafeyi size göstereceğim. İşte görüyorsunuz burası çöpler. İşte şurası da çöp bidonu. Evet. Görüyorsunuz. Bunlar çöpler. Şu çiçeklerin içerisine, şu güzelliğin içerisine çöpü atıyorsun. Ama bak şimdi çöp bidonunun yanındaki hale bak. İşte çöp bidonu.